Asgari ücrete ara zam geleceği konuşuluyor. Siz bir vatandaş olarak ne kadar olsun isterdiniz veya sizce gelir mi asgari ücrete zam?
Asgari ücrete zam geleceğini şu anda tahmin etmiyorum. Ama gelirse de en azından bir otuz lira olması lazım bence.
Bence asgari ücrete şu anlık zam düşünülüyor ama geleceğini ben pek zannetmiyorum bu yıl içerisinde. Gelecekse bile minimum otuz beşin üstü olması lazım ki bir hayat şartı olabilsin. Mesela burada bakıyorsun ev fiyatları bir artı bir bir aile bir evde yaşayamaz çocuklu olan. yirmi bin lira kira istiyor. Adam eve mi bakacak, çocuğuna mı bakacak, okul harçlığı mı, elektrik suyu mu, kirası mı, ev geçimi mi, hepsi farklı bir boyutlarda yani. Benim kendi öngörüm otuz beş liranın altında olmamalı. Hele ki emekli maaşı mesela on bir bin lira, on iki, benim kendi annem rahmetli babamdan emekli mesela. Emekli maaşı kalıyor. on iki bin lira emekli maaşı alıyor. Bir ev kirasına bile yetmiyor yani. Emeklilere bu kadar hor görülmemeli bence.
Asgari ücrete zam gelse en azından kırk veya elli bin lira olması lazım. Ondan aşağı zaten bir daire kirası yirmi bin liradan aşağı başlıyor. Onun için yani bu devletin vereceği ne olur? Hiçbir şey olmaz. Özellikle emeklilere ne verecek? Bir de o var yani, asgari ücret mi bir de emeklilere ne verecek? Emekli on yedi bin lira maaş alıyor. Yıllarca ben vergi verdim. Yani yere geleceğim otuz tane adam, kırk tane adam çalıştırdım. Şu anda emekli maaşımla geçiniyorum. Onun için biraz da emekliyi düşünmesi lazım bu devlet.
Yani hiç bilmiyorum şimdi asgari ücret şu an ne kadar? yirmi iki bin. Yani en az şu an ekonomilere göre otuz binden aşağı olmamalı.
Asgari ücret olmuş yirmi iki bin lira değil mi? E, ev kirası kaç para?
Vallahi kaç para verseler yetmez zaten bu ülkede.